Herkese merhabalar, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Daha az yemek yemek için yemekten önce gelin on dakika beraber egzersiz yapalım. on dakikada kardiyovasküler bir antrenmanla birlikte tüm vücut kas gruplarını hissedelim ve masaya oturduğumuzda daha az yemek yemek bizim için şart olsun. Fakat başlamadan önce herkes lütfen beni Ebru Karaduman Official Instagram hesabından takibe alarak günlük spor motivasyonunu kendine yaratsın. Aynı zamanda eğer hala kanalıma abone olmadıysan hemen abone ol ve zil butonuna dokunmayı unutma. Hazırsan kendini bana bırak, başlıyoruz. Yemek yemek için dakikaları sayıyor olabilirsin şu an. Belki karnın çok aç ama sadece on dakikada haydi gel benimle yürüyüş temposunda egzersize başla ve yemek yemeden önce şöyle bir o açlığını unut. Çok aç değilsin ya da böyle gün içerisinde canım bir sürü şey istedi belki ama tabii ki bunları kendine mutlaka hediye etmelisin. Fakat tadında kararında. O yüzden yemek yemeden önce böyle biraz egzersiz yaparak kendini aslında sadece fiziksel olarak değil, fizikselden daha da önemli olan mental olarak, ruhsal olarak daha az yemeğe <laughs> hazırlayabilirsin. Yani diyeceksin ki ya o kadar antrenman yaptım, bu kadar yemenin hiçbir kimseye faydası yok. Evet, kolları kullan, yürüyüş temposundayız. Şöyle parmak ucundayım çünkü birazdan hızlanacağım. Sadece on dakika dediğim gibi hem gerçekten böyle antrenmandan hemen sonra ben masaya oturduğumda o çok yeme isteğimi bayağı böyle törpülemiş oluyorum. Mutlaka masaya oturduğunda koca bir bardak su iç. Bunu unutma, bunu mutlaka yap. Sonra zaten böyle yeşillik olsun bolca tabağında ve kalan kısımlarda da porsiyonu mutlaka protein daha büyük, karbonhidratı da minik tutarak o beslenme düzenini korumalısın. Haydi bakalım. Şimdi biraz biraz hızlanıyoruz ve nefes alıp vererek olduğun yerde koşmaya başla. Nefes al, nefes ver. Koş benimle. Süpersin. Şöyle minik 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 bir egzersiz serisini hemen yemekten önce yaparak dediğim gibi masaya kendini çok daha motive, çok daha gururlu, çok daha az yemek yemeye hazır bir şekilde oturtuyor olacaksın. Bana güven. Haydi derin nefes al, nefes ver ve Koş, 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 koş. Haydi durmak yok. Ellerini kalçaya al ve şöyle topukların değsin ellerine doğru. Nefes al, nefes ver. Wow, süpersin. Gel yürüyüş temposunda kollarını aç. Kendini sev. Kollarını aç. Kendine sarıl. Kollarını aç ve avuç içlerini aç, kapa. Hiç yürüyüş temposunu bırakma. Nefes al, nefes ver. Yürüyüş temposu. Kollar önde. Ve avuç içlerini yukarıya çevir. Nefes al, nefes ver. Şimdi bunu yaparken çevir omuzlarını. Çevir omuzlarını. Yürüyüş temposunu hiç bırakma. Çevir. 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 Hop öne. Öne. Abart. Abart. Kollar da omuzlara eşlik etsin. Nefes al. Nefes ver ve süpersin. Tekrar devam, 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 devam ve birazcık adımlara geleceğiz. Sağ, sol, sağ, sol. Haydi eğlen birazcık. Kolları da dahil et. Hep burnundan nefes alıyorsun, ağzından nefes veriyorsun. Sağ bacak öne, sol, sağ, geriye. Haydi. Hop. Son üç. Bacak değiştireceğiz. iki ve şimdi gel diğer bacak. Sol öne, sağ öne, sol geri, sağ geri. Hop. Devam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir ve iki ve üç ve dört. Gel, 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 gel. Nefes al, nefes ver. Çoraplarım kayıyordu. Tam bir ev modu. <laughs> Tam bir ev modu. Yemek öncesi gerçekten seni hem mental hem fiziksel olarak organize edecek bir spor aktivitesi içerisindeyiz. Kendine bu kaliteli zamanı ayırdığın için teşekkür et. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hep birlikte spora bahane yok demeye devam ediyoruz. Hop sağ, hop sol, dizlerini çek. Bir ve iki. Çek, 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 çek. Hop. Son altı, beş, dört, üç ve iki. Süpersin. Ve şimdi sırt kaslarıyla birlikte dizleri de hop bük ve çek, çek, çek kendine hop. bir ve iki, üç ve dört. Son. Gel yürüyüş temposuna. Yorumlarınızı okuyorum gerçekten.
Hepsi birbirinden değerli. Hepsine her an cevap veremesem de gerçekten sizlerin geri bildirimleri benim için çok önemli. O yüzden o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Yürü, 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 yürü. Şurada bir iki üç dakika daha beraberiz. Sonra hepinizi yemeğe göndereceğim. Kendim de dahil. Şimdi aç bacaklarını. Şöyle duralım. Hop, hepimizin bildiği minik squatlar on tane. Haydi bakalım. Devam. Son altı, beş, dört, üç ve iki ve kal burada, bekle. Şimdi sen düşün, bu kadar, bu kadar hareket ettin. Sonra o masaya oturup bu kadar niyet ettiğin, bu kadar hareket ettiğin, bu kadar enerji harcadığın o güzellikleri bozmaya değer mi? Şimdi öyle düşün. O yüzden her böyle bir çatalla böyle koca ki sofrada olmaması gereken birçok şey var. Böyle ama ne bileyim hani belki bir yemeğe gidiyorsun ya da böyle bir kocaman bir aile yemeği var. Bu arada hala oturma pozisyonundayız. Çok abartı bir pozisyon değil gördüğün gibi. Hafif kalça aşağıda. Böyle uzanırken hatırla. Sen biraz önce ne yaptın? Çok güzel antrenman yaptın. <laughs> Değil mi? Yani herkes <laughs> otur bu arada. Kendi kendini yönetiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, niyet önemli. Hedefine, hayallerine, isteklerine ulaşmak her konuda hayatta ne gerektiriyor? Emek. Nefes al, nefes ver ve başla bakalım bisikletini çevirmeye. Çevir, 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 çevir. Karın kasları da biraz aktif olsun. Şöyle hop gel bakalım geriye. Geriye sana doğru gelsin. Bacaklar nefes al, nefes ver, sana gelsin ve şimdi izle. Yattım sırt üstü. Hop bak. Hop yukarıdayım, merhaba. Hop yukarıdayım, hello. Hop yukarıdayım, devam. Son dört. Gel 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 gel. Üç. O karnını birazcık aktif et ki. Wow. Kal burada. Bekle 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 bekle. Haydi gel, stretch çek. Hop diğer bacağını çek. Hop diğer bacağını çek. Evet. Hop diğer bacağını çek. Ve Ve yavaş yavaş sona yaklaşırken planla bakalım. Nasıl bir menü seni bekliyor? Ben şunu öneriyorum. Yani genelde gerçekten böyle bir hani şey yoksa, bir aile ortamı, bir arkadaş ortamı yoksa kendim yemek yiyeceğim zaman kendime göre bir tabak, bir tabak hazırlıyorum ve hani canım ne istiyorsa ya da besin olarak o hafta, o gün ne yemem gerekiyorsa onları kendime bir tabak yapıyorum. Yanında da bir su ya da sodayla tüketiyorum. Yani böyle hani eminim bir ayakta da tabii bu arada yemek yemeyin. Şöyle. Ee, yani hani daha az yemek yemekten bahsediyorsak tabii ki hani bu egzersiz yanında destekleyici farklı yöntemler de var. Onları da size hemen sayayım bu arada stretch yaparken. Bak, bir bacağımı uzattım, diğerini içine yerleştirdim. Hafif kapanıyorum. Sonra diğeri. Mutlaka sabah güne hafif bir egzersizle başlayın. Arkasından yani uyandığınızda suyunuzu için bir bardak. Kahvaltınızı yapın. Egzersiz, minik bir kasları uyandırın. Sonra mutlaka kahvaltınızı yapın. Sağlıklı güzel ara öğünlerinizi atlamayın. Gün içerisinde vaktiniz varsa kaliteli bir antrenmanı kendinize hediye edin. Öyle söylüyorum. Aynı zamanda dişlerinizi bol bol fırçalayın. Yani günde üç kez dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. Çünkü o gerçekten yine mental olarak size şunu hatırlatıyor. Tamam, dişlerimi fırçaladım, artık yemek yemeyi biraz durdurabilirim ve kapatabilirim. Mutlaka e, yatmadan, uyumadan iki üç saat önce yemek yemeyi tamamen bırakın. Sizi tok tutacak meyve ve sebzeleri tercih edin. Mutlaka protein ağırlıklı, karbonhidratları da gerçekten tadında kararında tüketin. İyi uyuyun, mutlu olun, bolca gülümseyin. <laughs> Daha sayacak çok şey var ama düzenli egzersizinizi hiç aksatmayın diyorum. Evet, yemek vakti geldi ve ben de yemeğe doğru kaçacağım. Kaçmadan önce günlük spor motivasyonu için beni Instagram'da Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takibe alın mutlaka ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna dokunmayı unutmayın. Sizin için hazırladığım diğer önerilen videoları mutlaka bir gözden geçirin ve size en uygun, en ihtiyacınız olan egzersiz serilerine artık zaman kaybetmeden başlayın ve düzenli devam edin. Sizleri seviyorum. Spora bahane yok.